Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir vlogla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Angus danamız yine kantarda. 1 Haziran'da tartmıştık. Şimdi 1 Temmuz yine aylık tartımını yapacağız. Bakalım 30 gün içerisinde kaç kilo almış, hep beraber bunu görmüş olacağız. Bu danalarımızın tartımlarını her ay yapıyoruz biliyorsunuz. Bunu YouTube kanalımda da paylaşıyorum. Bir önceki tartım videolarını da videonun sonunda izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz şu aralar ülkemize bol bir şekilde Angus ve Brangus girişi var. Yani ithal hayvanlar giriyor. Bu ithal hayvanların beslemesiyle ilgili arkadaşlarımız sürekli arıyorlar, sorular soruyorlar. Biz de bununla ilgili kısa kısa bilgiler vereceğiz. Aynı zamanda arpa kırması mı, arpa flake mi kullanalım? Bu ikisinin arasında ne fark var? Bununla ilgili de sorular geliyor. Bunları da siz de kısa bir şekilde özet geçerek aklınızda takılan soru işaretlerine açıklık getirerek cevap vermeye çalışacağız. Güzel bir video olacak. Umarım beğenirsiniz. Bu hayvanımızı dediğim gibi 1 Haziran'da tartmıştık. Bugün 1 Temmuz, 1 Temmuz'da bakalım bir ay içerisinde bu hayvanımız ne kadar kilo almış, hep beraber bunu görelim. Öncelikle biz rota yem kullanıyoruz. Rota yemi imal ediyoruz. Biliyorsunuz bir konsantre yem kullanıyoruz. Bu konsantre yemleri de tahıllarla birlikte çalışan yemler. Yani arpayla, mısırla çalışan harika bir yem yaptık. Aynı zamanda kuru besleme ve TMR dediğimiz besleme yöntemlerimiz var. Yani birkaç farklı besleme yöntemimiz var. Daha hızlı beslediğimiz kuru beslemede işte arpanın yanında bir kısım mısır kullanarak, bir kısım rota yem kullanarak, bir kısım saman kullanarak bu işin içinden çıkabiliyoruz. Yani hayvanlarımıza, besi danalarımıza aylık 50 kilo ile 80 kilo arasında canlı ağırlık aldırabiliyoruz. Bunu da çektiğim videolardan görüyorsunuzdur zaten. İşletmelere gidiyoruz. İşletmelerde videolar çekiyoruz. Müşterilerimizin memnuniyetini sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda bir WhatsApp grubumuz var. Müşterilerimizin bulunduğu bu WhatsApp grubunda herkes birbirinin aldığı kiloları, ne yedirdiğini, ne içirdiğini, herhangi bir hastalıkları var mı, varsa bunların tedavileriyle ilgili bilgiler alıyorlar. Birbirlerine işte uygun buldukları arpayı, yoncayı, yulaf otunu, mısır sılajını birbirleriyle paylaşıyorlar. Yani tüm müşterilerimizi bir grubun içerisine alarak şeffaf bir şekilde ticaret yapmaya çalışıyoruz. Umarım siz de bizimle çalışırsınız. Bizim aldırdığımız kiloları aylık olarak siz de alırsınız. Bu hayvanlarımız şu an 7,5 kilo arpa yiyor. 1 kilo 300 gram rota yiyor. 2-2,5 kilo da saman yiyor. Yani bu şekilde bir besleme yapıyoruz. Daha hızlı bir besleme de yapabiliriz. Ama biraz daha yavaş gidiyorum. Bu hayvanlarıma yavaş gitmemin nedeni de takipçilerim. Takipçilerim bu tip hayvanları çok seviyor. Bunların videolarda sürekli çıkmasını istiyor. Daha erken kestirmek istemiyorum. Biraz daha boylandırmak, biraz daha kilo aldırıp şöyle tonluk yapıp takipçilerimize güzel bir göz zevki yaşatmak istiyorum. O yüzden ben birazcık yavaş gidiyorum ama yavaş gitmeme rağmen yine de aylık 60 kilo ile 70 kilo arasında canlı ağırlık aldırabiliyorum. Yani şu an bu hayvan 7-7,5 kilo arpa yiyorsa bu hayvanın normalde benim besimle Benim rasyonumda 8,5-9 kilo, 9,5 kiloya yakın arpa yemesi lazım. 1-2 ay içerisinde de kesime gelmesi lazım ama ben biraz daha yavaş bakıyorum. Şimdi isterseniz bu hayvanımız kaç kilo almış hemen ona bir görelim. Bir önceki tartımıza bakalım. Yani 1 Haziran'da bu hayvanımız kantara çıktığında kaç kiloymuş? O videoyu kısa bir şekilde izleyin. Daha sonra bugünkü kilosunu bir görelim ve muhabbetimize, sohbetimize devam edelim. Bunun da bir şöyle kilosunu bir gösterelim Kadir. Yakından doğru bir gösterelim oğlum. Bu da 420. Hemen bakalım kaç kilo almış. Şu anki kilosu 600 kilo. 600 eksi 355 kilo dediğimizde 245 kilo almış. Yani 28 Şubat bugün Mayıs'ın son günü. Yani Haziran'ın başı diyelim, Mayıs'ın son günü. Aradan 3 ay geçmiş. 245 kilo almış 3 ayda. Bölü 3 ay dediğimizde aylık 81 kilo almış arkadaşlar. Kadir bir yaklaş oğlum. Bu ay kaç kilo almış hep beraber bir görelim. Geçen ay yani 1 Haziran'da 600 kilo olan hayvanımız şu an 680 kilo ama biz bunu 675 diyelim. 675 kilo. Yani bu hayvanımız da 30 gün içerisinde 75 kilo canlı ağırlık almış. Arkadaşlar bu danamız 75 kilo almış bir ay içerisinde, yani 30 gün içerisinde 75 kilo canlı ağırlık almış. Şimdi Angus veya Brangus besleyecek olan getiren arkadaşlarımız. Bu simental de olur. Yani bizim piyasadan, iç piyasadan toplamış olduğunuz simantaller de olur. Ama Angus ve Branguslarda beslemeyi biraz daha farklı yapmanız lazım. Şöyle farklı yapmanız lazım. Sadece fenni yem ve samanla yaparsanız bu hayvanları çok çabuk doldurur ve çok aşırı bir şekilde yağlandırabilirsiniz. Yani biraz daha hızlı besi yapmış olursunuz. Sadece fenni yemle ve sadece saman kullanıyorsanız bu hayvanları yağlandırabilirsiniz. Aynı zamanda topak gibi kalır. Yani boylanmaz, çok çabuk kilo alır. Çok erken kesime göndermiş olursunuz. İstediğiniz randımanı, istediğiniz karkas eti de alamayabilirsiniz. O yüzden biraz daha bunları dikkatli beslemeniz gerekiyor. Şimdi bizim besimizde yani Angus ve Branguslarımızı şu an müşterilerimize şu şekilde beslettiriyoruz. Arpa, rota, saman ve bir kısım ot. Yani bir kısım ot vererek bu işin üstesinden iyi bir şekilde gelebiliyoruz. Yani aylık yine 50 kilo ile 70 kilo arasında canlı ağırlıklar aldırabiliyoruz. Onu da şöyle söyleyeyim. Gelen angusların kiloları farklı olabiliyor. Bir kısım anguslar 240 ile 250 kilo canlı ağırlıkta ülkemize giriş yapıyorlar. Bir kısmı da 285 kilo ile 320 kilo, 330 kilo arasında giriyorlar.
Şimdi biz 300 kilonun üzerinde kuru besleme yapmayı tercih ediyoruz. Çünkü niye? 300 kiloluk hayvan boyunu almış, işte yeme daha iyi bir şekilde yatmış, tokalık dediğimiz hayvan oluyor. Buna istediğimiz şekilde arpayı asılabiliyoruz. Yani istediğimiz bir şekilde arpayı verebiliyoruz. Kesinlikle arpa bizde ayaklara vurma, ayaklarda patlatma veya asidoza yol açmaz arkadaşlar. Bunun en büyük nedeni de bizim yemimiz. Yemimizin içerisinde bunu baskılayıcı ham maddeler bulunmakta. Şimdi 240 kilo, 230 kilo, 245 kilo gelen hayvanlarımıza işte 5-5,5 kilo arpa, 1 kilo 200 gram rota yem, 1-1,5 kilo saman, bunun yanında 750 gram veya 1 kilo da yonca veriyoruz. Bunu yoncayı ne kadar veriyoruz? 2 ay veriyoruz. Yani 2 aydan sonra canlı 300 kilonun üzerine çıktıktan sonra Angus ve Branguslarımıza artık yonca yerine bir çayır otu, bir ryegrass otu, bir yulaf otu bunları verebiliriz. Yani mutlaka bizimle çalışacak olan arkadaşlar eğer ki Brangus, Angus getirdilerse, yurt dışından ithal hayvan getirdilerse mutlaka bir ot çeşidi olmaları gerekiyor. Eğer canlı ağırlıkları hayvanlarının düşükse mutlaka ilk 2 ay veya 1,5 ay, 2 ay, 2,5 ay bu hayvanlara yonca verip daha sonraki aylarda yani besiden çıkana kadar işte günlük 750 gramla 1 kilo arasında günlük, bakın bu öğünlük değil, günlük 750 gramla 1 kilo arasında da ot verebilirler. Ne ot olacak? İyi bir çayır otu olabilir. Ucuz olan her otu kullanabiliriz arkadaşlar. Önemli olan bu hayvanın yoğun bir şekilde, yani 300'den sonra yoğun bir şekilde besleyeceğimiz için, yoğun bir şekilde besi yapacağımız için bu hayvanı sürekli geviş getirecek malzemeye ihtiyacımız var. Çünkü bizim elimizde ne var? Bir arpa var, bir rota yem var, bir de saman var. Bu hayvanlar da ruminant hayvanlar, geviş getiren hayvanlar olduğu için biraz da hızlı besi yapacağımız için bu hayvanların rasyonunda az miktarda da olsa, yani bir 750 gram 1 kilo da olsa ot kullanmakta mutlaka fayda var. Rota yem videolarını mutlaka izlemişsinizdir. Rota yemle besicilik yapan müşterilerime gittiğimde oradaki hayvan besleme şekillerini bir önceki videolardan da görmüşsünüzdür. Bunu bilmeyen arkadaşlarımız da varsa mutlaka bir önceki videoları izlesinler, oradan bilgi sahibi olsunlar. Biz dediğimiz gibi tahıla dayalı bir besleme yapıyoruz. Yani bizim tahıla dayalı dediğimiz buğdaydan bahsetmiyorum veya tritikaleden bahsetmiyorum. Bu ikisini biz kesinlikle kullanmıyoruz. Ya arpa ya da mısır. Eğer ki ben yağlı kestireceğim diyen arkadaşlar varsa, yani bölgesinde hayvanlarını yağlı bir şekilde kestirecekse biraz mısıra abanıyoruz. Eğer yağsız kestirecekse birazcık da arpaya abanarak gidiyoruz. Yani arpa ve mısırı ikisini bir arada kullanabilirsiniz. 3'te 1 mısır kullanabilirsiniz. 3'te 2'sini arpa kullanabilirsiniz veya tam tersi 3'te 2'sini mısır kullanıp 3'te 1'ini arpa kullanabilirsiniz. Veya tam tersi sadece arpa veya sadece mısırla da bizimle, yani bu rota yemle çalışabilirsiniz. Büyük kilolar, iyi kilolar, aylık güzel canlı ağırlıklar aldırabilirsiniz. Şimdi bu hayvanımız güzel kilo almış, 75 kilo almış.
Buna biraz daha hızlı gidebiliriz. Dediğim gibi ben birazcık daha yavaş gidiyorum. 7,5 kilo arpa veriyorum. Ama bu aydan sonra birazcık daha, bir tık daha ben bunun arpasını yükselteceğim. Rota yemini yükselteceğim. Bir tık daha yüksek kilolar aldırmaya çalışacağım. Önümüzdeki aylarda tekrar bu hayvanlarımızın videolarını da görmüş olacaksınız. Yani her ay biz şeffaf bir şekilde hayvanlarımızı tartıya çıkartıyoruz. Tartı yalan söylemez arkadaşlar. Dünyanın en iyi yemini ben üretiyorum, en iyi rasyonlarını yapıyorum diyen arkadaşlarımız mutlaka vardır. Bakın, bunu yedirdikten sonra anlayabilirsiniz. Yani hayvanlarınıza bu ürünleri yedirdikten sonra, bu rasyonları kullandıktan sonra kantarın üzerine çıkarttığınızda her şey ortaya çıkar. Yani bu yem size yarayışlı mı? İşte verdiğiniz rasyonlar size yarayışlı mı değil mi? Hayvanlarınız kaç kilo alıyor? Aylık aldırdığınız kilolar karkasa vurduğunuzda size para kazandırıyor mu, kazandırmıyor mu? Bunları size sadece kantar söyler. Biz ne söylersek söyleyelim. Ama bir dünya müşterimiz var bunu kullanan. Binlerce müşterimiz var. Memnun olan müşterilerimiz var. Bunlarla videolar çekiyoruz. Bir de dediğimiz gibi bizim bir WhatsApp grubumuz var. Bu grubumuzda da açık ve şeffaf bir şekilde hepiniz birbirinizi tanıyorsunuz. Birbirinizle konuşabiliyorsunuz. Herkes orada farklı farklı paylaşımlar yapabiliyor. Yani açık ve net bir şekilde, şeffaf bir şekilde size para kazandırmaya, bu besi hayvancılığını iyi bir şekilde size öğretmeye çalışıyoruz. Şimdi arpa kırmasıyla arpa flake arasındaki farkı soran arkadaşlarımız var. Dediğimiz gibi bunlar ruminant hayvanlar, bunlar geviş getiren hayvanlar. Bunlar geviş getiren hayvanlar olduğu için bizim vereceğimiz kaba ve kesif yemlerin partikül büyüklükleri bizim için önemli. Yani siz arpayı flake şeklinde değil de kırma şeklinde, yani toz şeklinde bunlara verirseniz bunlarda problemler olabilir. Çünkü niye? Kuru besleme yapıyorsunuz. Zaten 3 kalem 4 kalem malzemeniz var elinizde. Yani rasyonunuza kattığınız 3-4 kalem malzemeniz var. Bunu da çok ince partikül boyutları çok kısa bir şekilde, işte ne bileyim saman kullanırsanız patoz samanı, yani bu çuvallara doldurulan samanlar, patozdan geçen samanları kullanırsanız, arpa kırması verirseniz, çok ince un gibi un şeklinde arpa kırmaları verirseniz mutlaka problemler yaşarsınız. O yüzden kuru beslemede mutlaka hayvanlarımıza partikül büyüklüğü büyük, 5 santimle 7 santim arasında saman, işte bir kısım ot, o yüzden diyoruz yani bunların geviş getirmesi lazım. Geviş getirdikçe işkembedeki gazı da dışarıya atıyorlar. Bunlar işkembedeki gazı geviş getirdikçe atarlar. Hafiften de ağızları köpürür arkadaşlar geviş getirirken. Yani gazı dışarı çıkartıyorlar. Eğer bu gaz dışarı çıkamazsa asidoz olur. Belli bir zamandan sonra da rahatsızlanır. Daha sonra da kolay kolay toparlanmaz. Siz arpayı fazla veriyorsunuz, ayaklara vurmuyor mu? Vurmaz arkadaşlar. Bizde kesinlikle ayaklara vurma olmaz. Eğer ki siz dediğimiz gibi samanınızı iyi bir şekilde kullanırsanız, yani 5 santimlik 7 santimlik samanlar kullanırsanız, vereceğiniz arpayı Ezme veya kırma değil de flek şeklinde verirseniz asla ayakları vurmaz. Sorunsuz bir şekilde de besi yaparsınız. Zaten bizim hayvanlarımızı görüyorsunuz. Herhangi bir ayaklarında problem yok. Ben bunları arada bir dışarı çıkartıyorum. Hopluyorlar, zıplıyorlar. Birbiriyle kavga bile ediyorlar. Oradan da farkına varmışsınızdır zaten. Şimdi arpa flekle arpa kırması arasında fiyat farkı var. Fiyat farkı var ama şimdi bu hayvanlarda bir de sindirim olayı var. Şimdi vermiş olduğumuz kaba ve kesif yemleri bu hayvanların bir sindirimi var. Yani bir sindirim süresi var. Şimdi arpa kırmasını verdiğinizde, yoğun olarak arpa kırmasıyla beslediğinizde hayvan bunu daha hızlı bir şekilde sindirmeye çalışıyor ve belli bir kısmını gübresiyle dışarı atıyor. Şimdi arpa kırmasıyla arpa ezmesinde sindirilebilirlik oranı %80. Yani 1 kilo arpa yedirdiğinizde böyle bir danaya veya ineğinize 1 kilo arpa kırması veya ezmesi yedirdiğinizde bunun %80'ini sindiriyor. %20'si de gübresiyle birlikte gübreliğe gidiyor, çöpe gidiyor. Yani sizin her 1 kiloda 200 gram zararınız olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi arpa filekte bu tam tersi. Arpa filekte de sindirim oranı %97 ile 98 arasında. Yani 1 kilo arpa filek yedirdiğinizde 20 gramını bu dışkısıyla çöpe atıyor. Ha ben dışkısında görüyorum. Arpa filek yediriyorum, görüyorum. Çünkü niye? Arpa filek yüzeysel olarak arpa kırmasından, arpa ezmesinden daha büyük, daha iri olduğu için görüyorsunuz. Aslında siz bu dışkıyı analiz etseniz, dışkıyı bir kontrol etseniz, mesela bu un eleklerimiz var bizim, ince un eleklerimiz evlerde kullandığımız. Bu un eleklerine arpa kırması veya ezmesi kullanan arkadaşlar işte padoklardan, belli padoklardan gübreyi alıp içerisine koyup sulandırıp baktıkları zaman arpa kırmasının ve ezmesinin aslında dışkıdan daha çok çıktığını görecekler. Siz bunu küçük olduğu için, un şeklinde olduğu için, toz şeklinde olduğu için göremiyorsunuz. Bir ikincisi arpa filek belli bir buharla belli bir derecede pişirilip hayvanların önüne servis ediliyor. Yani bu silindirik makinelerden geçiliyor. Bir arpa tanesi, şöyle düşünün, kafanızda canlandırın. Bir tanecik arpa tanesini kafanızda canlandırın. Daha sonra da arpa filekeyi canlandırın. Yani bir arpa tanesinin iki tane olduğunu düşünün. Yani yüzeysel olarak büyüyor arkadaşlar. Arpa tanesi büyüyor. Yani bu da nedir? Partikül büyüklüğü büyük olan ürünler bizim hayvanlarımıza yarayışlı ürünlerdir. Çünkü niye? Bunlar geviş getiren hayvanlar, ruminant hayvanlar. Artık bunu anlamanız, bilmeniz gerekiyor. Mısır'da da aynı. Mesela bir mısır tanesi 3 mısır haline geliyor. Silindirik makinelerden geçerken mısır tanesi büyüyor, eziliyor.
Aynı zamanda buharla pişirildiği için bu tahılların, yani arpa veya mısırın flek haline gelirken buharla pişirildiği için içerisinde mikrop barındırmıyor. Bütün mikropları öldürüyor. Şimdi siz tarladan alıyorsunuz, herhangi bir depoya koyuyorsunuz. Bu depoda içerisine işte fareler girebiliyor, kediler, köpekler girebiliyor, kuşlar, güvercinler girebiliyor. Bunlar pisliklerini bırakabiliyorlar. Bu şekilde de oradan alıp kırmasını yapıp hayvanlarınıza yediriyorsunuz. Bazı hastalıklar meydana gelebiliyor. Ama flekte böyle durumlarla karşılaşmazsınız. Çünkü niye? Belli bir sıcaklıkta mesela bir arpa flek 100-120 santigrat derecede buharla pişiyor. Piştikten sonra silindirik makinalara giriyor. O silindirik makinalardan çıkıyor. Hem hayvan bunu daha lezzetli yiyor hem de yem tüketimi daha da artmış oluyor arkadaşlar. Şimdi bazılarınız şöyle de diyebilir. Abi arpa kırması 7 lira, arpa flekte 7,5 lira. Arasında 50 kuruş fark var. Ben daha ucuz olanı alırım. Şimdi günde atıyorum ben 5 kilo yediriyorsam hayvan başı 2,5 lira benim karım olur. İşte 100 hayvanım var. Günde 250 lira karım olur gibi düşünebilirler. Aya vurduğumda şöyle, 10 aya vurduğumda, yani bir besi süresine vurduğumda şu kadar da olabilir. Ama sindirim önemli dediğim gibi. Arkadaşlar diğerinin sindirilebilirliği, yani arpa kırmasıyla ezmesinin sindirilebilirliği %80. Arpa fileğin sindirilebilirliği %97-98. Yani o aradaki kaybınız hemen hemen 10 katı. Yani birinden 1 kilo yedirdiğinizde 200 gramı çöpe gidiyorken birinden 1 kilo yedirdiğinizde 20 gramı çöpe gidiyor. Yani bunu da fiyat farkını eklediğiniz zaman aslında sizin pahalı diye gördüğünüz flek daha uygun. Aynı zamanda daha iştahlı yiyor, daha güzel tüketiyor. Bu da ne yapıyor? Hayvanımıza bizim daha çok kilo aldırıyor. Daha iyi bir şekilde besiden yararlanmasını sağlıyor diyebiliriz. Şimdi ikinci hayvanımızı sokalım. İkinci hayvanımız bakalım bir ay içerisinde kaç kilo almış. Hep beraber onu görelim. Şöyle bir gösterelim. Evet. Bu da şu an 460 kilo. Şimdi bu hayvanımız da 28 Şubat'ta 410 kiloymuş. Siz bu videoları da izliyorsunuz. 25 Mart'ta da 460 kiloymuş. 28 Şubat'ta 410 kiloluk bir hayvanmış. Şimdiki canlı ağırlığı ise 595 kilo. 595 eksi 410 kilo dediğimizde 185 kilo almış. 3 ayda bu hayvanımız arkadaşlar. Bölü 3 dediğimizde aylık 61 kilo almış. Kadir bunu da yakından gösterelim oğlum. Geçen ay 595 kiloymuş. Bu ayki kilosu 650 kilo. Yani bu hayvanımız da 55 kilo almış bu ay canlı ağırlık olarak. Bu angus danamız da bu ay 55 kilo almış. Şimdi bunlara tekrar bir iç dış parazit aşısı yapacağız. Parazitleri yaptıktan sonra bu ay canlı ağırlıkları biraz daha yüksek olacak. Yani 60, 65, 70, 75 kiloları görecek. Yani diğer danamız gibi bu da çok yüksek kilo alacak. Zaten tam olarak parazitini atamadığı da tüylerinden belli. Şimdi getirmiş olduğunuz Angus ve Brangusları biliyorum aşılarını yapamıyorsunuz, zorlanıyorsunuz. İşte bazılarınızın aşı yolları yok ama çoğunuzda kantar var. Eğer kantarınız yoksa mutlaka bir kantar alın. Ne yedirdiğinizi, ne içirdiğinizi dediğim gibi bu kantar size söyler. Herkes size yalan söyleyebilir. Kimse kimsenin babasının oğlu değil. Yalan söyleyebilirler ama işletmenizde tek doğruyu söyleyecek olan size kantardır. Kantarını mutlaka alıp işletmenize koyun. Şimdi aşı yolu olan arkadaşlarımız Angus ve Brangusları kolay bir şekilde aşılayabiliyorlar. Veya ne bileyim işte haplarını atabiliyorlar, zorluk çekebiliyorsunuz. Bunlar biraz çılgın oluyor biliyorsunuz. Yurt dışından gelen ithal hayvanlar çok çılgın oluyor. Bu yüzden bazı sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Hatta kantardan atlayanlar, yemlik yollarından atlayan hayvanlar bile oluyor mutlaka. Bunları videolarda da görüyoruz. Zaten kendiniz de bunları mutlaka yaşıyorsunuzdur. Bunların iç ve dış parazitlerini çok iyi bir şekilde yapmanız lazım. Yani eğer bizimle çalışıyorsanız 21 gün arayla birinci işte Dectomax kullanacaksınız. Deri altı veya ete yapacağınız Dectomax gibi ilaçlar kullanacaksınız. İkinciyi 21 gün sonra mutlaka hap kullanmanız lazım. Veya birinciyi hap kullanıyorsanız ikinciyi mutlaka Dectomax kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunları kullandığınızda veya nasıl kullanacağız? Biz bunlara zaten iğne yapamıyoruz. İşte hap atamıyoruz. Bunları tutup da ağzından nasıl hap yutturalım diyen arkadaşlarımız var. Bu soru da geliyor. Onunla da kısaca bilgisini vereyim. Eğer ki bağlı sistemdeyse işiniz kolay. Yani bunun iğnesini yapabilirsiniz. Veya bağlı sistemde zincire bağlı olan hayvanlarınızı burnundan tutup haplarını yutturabilirsiniz. Eğer bağsız sistemdeyse, yani padok sistemindeyse, her padokta 10 tane 15 tane hayvan varsa bunlara nasıl hap yutturacaksınız? Hemen kısaca onlardan da bilgi vereyim. Yani tüm müşterilerime ben bu şekilde yaptırıyorum. Atıyorum 10 tane hayvan var. Bunları işte 300 gramla 500 gram arasında arpa hesap edeceksiniz. 5 kilo bir arpayı bir kenara koyacaksınız. Kaç kiloluk bir hayvanınız var? 300 kiloluk bir hayvan. Buna da atıyorum 6 tane hap atacaksınız. Veya canlı ağırlığına göre 6 ise siz bunu 8, yani 2 tane fazla olarak koyun. 8 tane hap koyacaksınız. 10 tane hayvan varsa o padokta 80 tane hapı güzel bir şekilde blenderda, bu mutfak robotlarında blenderda güzel bir şekilde toz haline getirip o 5 kiloluk arpayla iyice karıştıracaksınız arkadaşlar. Sakın suyun içerisine atıp sulandırıp daha sonra yemlerin üzerine dökmeyin. Bu işe yaramıyor. Yani bu parazit uygulaması hiçbir işe yaramıyor. Sadece atıyorum 100 tane hayvandan 10 tanesine yarıyor, 90 tanesine yaramıyor. Suyla karıştırıp hayvanlara verilmiyor. Verilmez. Yani bu şekilde veren müşterilerim kesinlikle memnun değil.
Bir sonraki ayda zaten hayvanların almış olduğu canlı ağırlıktan bunun da işe yaramadığını mutlaka görmüş olduk. Biz bu şekilde yapıyoruz. Yani bütün müşterilerimize böyle yaptırıyoruz. Gayet de memnunuz. İşte bu 5 kilo arpanın içerisine 10 tane hayvanımız var. 8'er tane vereceğiz hapımızı, atıyorum. 8, 10 hayvan 8 haptan 80 tane hapımızı güzel bir şekilde toz haline getirip 5 kiloluk 5 kilo arpada iyice karıştırıyoruz ve bunu 2 tane kovaya bölüyoruz. Yani 2,5 kilosunu bir kovaya, 2,5 kilosunu bir kovaya. Padoğun bir köşesinden bir kişi, diğer köşesinden bir kişi dökerek geliyor ve bunu yem saatinde değil, yani önlerinde yem bittikten sonra birkaç saat aç bıraktıktan sonra yapıyorsunuz. İyice orayı temizliyorsunuz. Önleri bomboş oluyor. Bomboş olduktan sonra birkaç saat içerisinde bunları güzel bir şekilde döküp ortada birleştiriyorsunuz. Bütün hayvanların padoğa gelmesini sağlıyorsunuz. Hayvanlar o arada yediklerinden, yani yedikleri arpayla işte iç dış parazit haplarını yediklerinden güzel bir sonuç alabiliyorsunuz. Bunu bu şekilde yapın. Yani gidip de yem karma makinesinin içerisine atmayın. Bir tanesine çok geliyor, bir tanesine hiç gelmiyor. Bazılarına yarım yamalak geliyor. Bu şekilde de iç dış parazitleri yapamamış oluyorsunuz. Bakın beside en önemli şey iç dış parazit. İkincisi kantar. İç dış parazitleri iyi yaparsanız, aylık veya 45 günde bir veya 2 ayda bir tartımlarınızı yaparsanız ne yönde ilerlediğinizi görmüş olursunuz. Yani acaba doğru mu yapıyorsunuz? Rasyonlarınız güzel yürüyor mu, yürümüyor mu? Bu hayvanlarınız iyi kilo alıyor mu, almıyor mu? Şimdi bir tartıyorsunuz hayvanlarınızı, 100 tane hayvanınız var. Bu hayvanlarınızın içerisinden atıyorum 3 ay sonra tarttınız. Bu hayvanlarınızın bazıları aylık 65-70 kilo almış, bazıları da 30 kilo almış. Ama biz bunu 30 kilo aldığını daha erken bilirsek, tartıp da bilirsek bu hayvanımızın neden 30 kilo aldığını çözeriz. Yani bunu konuşuruz, bazı uygulamalar yaptırırız, işte bazı ilaçlar yaptırırız, iç dış parazitler yaptırırız. Bu hayvanımızın diğer hayvanları yakalamasını sağlarız. O yüzden iç dış parazit uygulamalarını acele etmeden yapın. Yani 100 tane, 200 tane, 500 tane hayvanınız var. Bir günde hepsini bitirmeye çalışıyorsunuz. Bu olmaz. Bunu 3 güne, 4 güne, 5 güne, mümkünse 7 güne bölün. Eğer fazla hayvanınız varsa iç dış parazit uygulamasına mutlaka çok önem vermeniz, değer vermeniz gerekiyor. Kesinlikle acele etmemeniz gerekiyor. Eğer bir yerden veteriner hekim çağırdıysanız bu adamı birkaç gün içerisinde çağırın. Yani bir günde işini bitirip gitmesin. Tamamıyla iyi bir şekilde iç dış parazitleri yaptığından emin olun. Bunu yaparsa bir de muadil ilaçlar kullanmayın. Piyasada hiç ismi cismi duyulmamış ilaçlar var. Bunları kullanıyorsunuz, kesinlikle işe yaramıyor.
Bunların en iyilerini kullanın. Bunların en iyilerini kullandığınızda bu hayvan da size iyi bir şekilde canlı ağırlık artışı verecek. Zaten diğer kötü ilaçları kullandığınızda, ne adı sanı markası belli olmayan ilaçları kullandığınızda bu hayvana yaramıyor. Yaramadığı için de istediğimiz kiloyu aldıramayabiliriz. O yüzden biz hayvanlarımıza aylık 50 kiloyla 70 kilo, 80 kilo aldırmak istiyorsak öncelikle parazitlerini, iç dış parazitlerini iyi bir şekilde yapmamız gerekiyor. Şimdi bu hayvanımız 55 kilo almış. Buna ben hap vereceğim. Aşağı yukarı 10 tane hap atacağım ben buna. 10 tane hap vereceğim. Aynı dediğim şekilde blenderdan geçireceğim. Belli bir kısım arpanın içerisine atıp bunun yemesini sağlayacağım. Birkaç gün ishal olabilir, korkmayın. İçini temizlemiş olur. Hem yeni gelen hayvanlarınıza daha iyi olmuş olur. İşkembeyi boşaltmış olur. Sizin vereceğiniz rasyona da bizim vereceğimiz rasyona da yavaş yavaş geçişli rasyona da yavaş yavaş alışmış olur. Şimdi arkadaşlar arpa flekle, arpa kırmasıyla alakalı birkaç şey daha söylemek istiyorum. Şimdi bunlar silindirik makinelerden geçerken bunların yüzeyinde çizikler oluşuyor. Böyle tırtıklar oluşuyor. Şöyle yakından baktığınızda görürsünüz zaten. Şimdi buharla pişiyor. Bu silindirik makineden geçerken üzerine bu makine tırtıklar atıyor. Bu tırtıkları atmasının nedeni de içerisindeki nişastayı dışarıya çıkartıyor. Yani bu da nedir? Hayvanın bundan daha iyi bir şekilde yararlanabileceğinin göstergesidir arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Kuru besleme yapacaksanız mutlaka file kullanın. Veya işte mısır kullanacaksanız mısırın da mutlaka fileğini alın. Arpa fileği veya mısır fileği kullanıp kuru besleme yaparsanız daha güzel, daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Tekrar edelim. Eğer ki Angus, Brangus getiren arkadaşlarımız varsa, bunları bizimle çalışacaksa, eğer canlı ağırlıkları düşükse, yani 230, 240, 250 kilo bantlarındaysa 2 ay boyunca bu hayvanlarımıza 1 kilo yonca otu vermemiz gerekiyor. Bakın 2 ay boyunca. 2 aydan sonra da günlük işte 750 gram 1 kilo arasında bu yulaf otu olabilir, reygras otu olabilir. Ne bileyim işte bölgenizde ot bulamıyorsunuzdur. Mutlaka silaj da kullanabiliriz. Yani mısır silajı da olabilir. Günlük 3 kilo mısır silajı da besi başından besi sonuna kadar verebiliriz. Şimdi rota yeme nasıl sahip olacaksınız? Rota yemi siparişini nasıl vereceksiniz? Videonun sonundaki bayi numaralarını arayarak bölgenizdeki bayilerden rota yemi temin edebilirsiniz. Eğer bölgenizde bayisi yoksa mutlaka beni arayın. Aşağıda Cengiz Çaylı yazan numarayı ararsanız biz size en az 52 paket gönderebiliriz. 52 paketin altında gönderimimiz yok. Yani en az 52 paket gönderebiliyoruz. Bu da kargolardan dolayı. Bunu da ambar kargoyla Türkiye'nin her yerine gönderebiliyoruz. Ama bayilerimizin olduğu yerlerden istediğiniz adette alabilirsiniz. Bayi numaralarımızı da videonun sonunda sizlerle paylaşacağım. O numaraları arayarak bayilerimizden de sipariş verebilirsiniz. Rasyonları nasıl yapacaksınız? Bayiden gittiniz, 20 paket 30 paket rota yem aldınız. Rasyonunu da Cengiz Çaylı yazan numarayı arayarak benden alabilirsiniz. WhatsApp'tan bana yazın. Rota yemi aldığınızı, Rasyon istediğinizde söyleyin. Ben de size gerekli bilgileri atayım. O bilgiler doğrultusunda da size güzel bir geçişli rasyon yapalım. Bu yemi kullanmaya başlayın. Siz de bizim aldırmış olduğumuz kiloları aldırın. Siz de WhatsApp grubumuza gelin. İnsanlar orada ne konuşuyor birbirleriyle, neler paylaşıyor bunları da görmüş olun. Biz bu işte başarılıyız, iyiyiz. Bizden sonra bayağı bir konsantre yemler çıkmaya başladı. Tabii ilk çıkaran biz değiliz bu yemi. Ama bu şekilde 25 kiloluk paketlerde bu konsantre yemi ilk çıkaran biziz. Aynı zamanda bizim konsantre yemimizin içerisinde 4-5 kalem malzeme yok. 38 ile 42 iki çeşit yemimiz var, besi yemimiz var. Bir tanesi BK300 dediğimiz, bir tanesi de BK300 Plus dediğimiz bir yemimiz var. BK300 Plus'ı canlı 350 kilodan sonra kullandırıyoruz. Biraz daha yüksek kilolarda da kullandırabiliyoruz. Diğerinin sindirilebilirlik olayı biraz daha farklı. Yani arpaya veya tahıla, işte mısıra daha çok yükleneceğimiz zaman BK300 Plus'ta kullandırabiliyoruz. Bizim yemlerimizin içerisinde 38 ile 42 çeşit ham madde var. Tarım Bakanlığı'ndan onaylı. Hayvanlarımıza herhangi bir şey, yani yemin içerisinde herhangi bir şey yok. Aklınıza bu gelmesin. Siz nasıl bu kiloları aldırıyorsunuz diye gelmesin. Biz arpayla, tahılla bu kiloları aldırıyoruz. Ve arpayı ve tahılı, arpayı bu şekilde verebileceğimiz bir yem ürettiğimiz için korkmadan, korkusuz bir şekilde arpayı bol bol hayvanlarımızın önüne döktüğümüz için biz bu kiloları alıyoruz. Sizin aldırdığınız kiloların hemen hemen iki mislini alıyoruz. Siz normal fenli yemlerle 33-35 kilolar alırken biz aylık 55, 60, 70 kilo, 75 kilo canlı ağırlık ortalaması alıyoruz. Bunu 1-2 kilo, 1-2 tane danamızda değil, sürü ortalamamızda bu kilolar alıyoruz. Umarım siz de bizimle çalışırsınız. Bu kiloları siz de aldırırsınız. Önümüzdeki günlerde yine böyle güzel bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.